Bir de hale var ya orada.
Tamam. Hoş geldiniz. İsmim Mehmet, Tadım Ekmek Fırını'nı işletiyoruz. Kısıtlamalardan dolayı ekmek üretimimiz yarı yarıya düştü. Kısıtlamalarda yani köyden, kentten gelen olmadığı için, insanlar çok çarşıya, sokağa çıkmadığı için üretimimiz de ona göre yarı yarıya düşüyor.
Teşekkür ederim. Hocam afiyet olsun, iyi günler.
Poğaçalar ne acaba? Poğaçalar sade var, peynirli var, kaşarlı var.
8 de demiştiniz.
Buyurun. Tamam. 8 lira 75 kuruş.
Ekmek kalıyor, bayata kalıyor.
Afiyet olsun.
Bu ne kadar? Bunu yarım kilo.
Yani 30 TL abi.
Ekmeğe ne kadar dediniz? 8,5 dediniz değil mi?
8,30.
8,30.
Seydişehir Kral Ekmek işletmecisiyim. Malum ülkemizin gündeminde pandemi ve yasaklar söz konusu. Ve bu yasaklarda fırın işletmecisi olarak sektörde çok şükür diğer işletmelere göre iş yerlerimiz kapanmadı. Fakat vatandaşın sokağa çıkması kısıtlandığı için ya da uzaktan yakından gelemediği için ya da 65 yaşına takıldığı için yasak günlerinde günlük ortalama 10.000 kapasite ile çalıştığımız fırın yasak günlerinde bu %50 düşüyor. Ayarlayamıyoruz bir türlü. Çünkü iftara 6.30'da üretimi kesiyoruz. 6.30'a kadar üretmemiz gereken bir rakam var. Ekmek 3-5 saat alan bir üretim serüveni var. Ona sebep bunları arzı talebe göre dengeleyemiyoruz, ayarlayamıyoruz yasak günlerinde. Dolayısıyla kalan ekmekleri işte aşeviydi, Diyanet'in kursuydu vesaireydi, onlara veriyoruz.
Pandemi süreci gerçekten esnaf için sıkıntılı bir süreç. Bu fırıncı esnaf için de aynı, diğer meslek grupları için de aynı. Allah herkese yardım etsin, yardımcısı olsun ne diyelim. Buna da şükür.